Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta şu neydi bunun adı? Nether yıldız. Nether yıldızı ne işe yarar ve nasıl alınır ve nasıl bulunur onu göstereceğim. Hızlıca hemen başlayalım arkadaşlar. Bil, gör, görüyorsunuz zaten. Ben böyle bir pilot, platform yaptım. Böyle obsidiyenlerden oluşan. Böyle platform yaptım. Çünkü burada Wither kesmemiz lazım. Wither kesmek için arkadaşlar illa böyle obsidiyenle oluşan platform yapmak falan zorunda değilsiniz. Ben sadece böyle etraf dağılmasın diye böyle bir şey yaptım. Bildiğiniz gibi obsidian kırılmıyor. Hızlıca bir ve şey neydi onun ismi? Wither mı? Onu nasıl yapılır? Önce ruh kumu lazım arkadaşlar. Ruh kumu. Ruh toprağı değil ama ruh kumu. Bunu da Nether'da bulabilirsiniz. Bir de neydi onu? Wither iskeleti, Wither iskelet kafası var. Yani şu. Bundan üç tane lazım arkadaşlar. Bunu da hemen göstereyim. Bu da böyle görünüyor. Hızlı bir kılıç alayım. Bu, bu kafalar arkadaşlar bundan düşüyor ama düşme olasılığı çok az. O yüzden biraz zor bulabilirsiniz. Bir de Nether kalesinde bulunuyor bunlar. Hızlıca arkadaşlar aynı golem yapar gibi şöyle koyuyorsunuz. Bir tane, iki tane şöyle, bir tane böyle. Böyle yaptınız ya. Wither kafalarını şöyle bir oldu, iki oldu. Bir de üçüncüyü de koyuyorsunuz. Gördüğünüz gibi Wither'ımız hazır. Bayağı şey güçlü bir yaratık, bir patlasın diye patla ve patladı. Wither öldü. Obsidiyeni kırdı. Wither obsidiyeni kırabiliyor mu? Wither'ı öldürmemiz lazım. Obsidiyeni kırabildiğini ben bilmiyordum. Yok, o zaman ben şöyle bir şey yapacağım. Set üç olsun. Set in, tamamdır. Öldü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Wither'ı öldürdüm. Aa, ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bundan çıktı. Bundan bir tane vardı. Ben bunu envanterimden silmeyi unuttum. Ama gördüğünüz gibi kanıtladım. Bir de bunu öldürünce buradan çıktı. Obsidian'i kırdığını ben bilmiyordum yalnız. Yarasalar da olmuş burada. Burada da. Böyle bir şey yapalım. Yağmuru kapatalım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunu aldık. Ne işe yarar? Şu gece görüşüm falan da atalım. Bunun arkadaşlar fener yap yapmanız lazım. Yani fener yapılıyor sadece bununla ya da başka bir şey yapılıyorsa ben bilmiyorum. Size bir çalışma masası alalım. Tamam, çalışma masasını aldık. Hemen obsidyen lazım. Obsidiyeni de biliyorsunuz elmas kazmayla alabiliyorsunuz. Bir de cam lazım. Tamam arkadaşlar, şimdi çalışma masasına geliyorsunuz. Crafting table. Şu, ha, durun, üç tane alacaktım pardon.
Obsidian şu altmış dört tane alalım. Cam da alalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar şunları üç tane koyuyorsunuz. Sonra şuraya da camları şöyle yerleştiriyorsunuz. Şuraya da nether yıldızını koyduğunuz zaman fenerimiz o hazır. Hızlıca feneri şuraya koyalım. Daha sonra onları atalım. Fener arkadaşlar çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Bunun için demir bloğu lazım. Bize demir bloğu alalım. Yani bayağı pahalı bir şey bu. Hızlıca göstereyim. Daha altı mıydı? Şöyle koyuyorsunuz. Buraları böyle doldurun. Hatta dağda büyüyordu galiba. Hatta kaplan şöyle uyuyacak. Şu feneri alalım. Bunu buraya koyduk. Ve gördüğünüz gibi fenerimiz çalıştı. Bir de arkadaşlar cam alın buraya. Yani bu sadece şey renklendirmek, güzel görünmesi açısından. Buraya mesela şuraya yeşil cam koyun. Şuraya koyun şöyle. Gördüğünüz gibi yeşil oldu. <laughs> Bayağı güzel bir şey. Hızlıca bir time set çekeyim. Tamamdır. Bunun etkileri nelermiş bakalım. İkinci güçte oluyor mu? Galiba hepsi oluyor. Şimdi arkadaşlar şu şuradakilerden birini almanız lazım. Şuradaki madenlerden. Ben şimdi bir tane demir alayım. İstediğinizi alabilirsiniz. Şöyle Game of Survival geçmiyor. Şuradan direkt demir alayım bir tane. altmış dört tane alayım. Arkadaşlar yenilenme için bir kademe daha büyütmeniz lazım. Şuradan gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle şuradaki etkileri alabilirsiniz. Mesela hız basayım. Hızı bastım mesela. Şimdi gördüğünüz gibi çok hızlı koşuyoruz. Bir de arkadaşlar ben bunu bir kademe daha büyüteceğim hızlıca. Çünkü o ikinci gücün de gelmesini istiyorum. Yani çok kişi biliyordur da ne olduğunu. Yani bilmeyenler varsa diye göstermek. Slime'lardan da nefret ediyorum. Şeyi kapatayım ya. Barışçıl yapayım. Evet, tamam, gitti slime'lar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar acayip pahalı bir şey. Şunu kır, kıralım. Kırmak zorundayız. İşte şunu da şöyle şuraya koyduk. Biraz geç çalışıyor. Ve gördüğünüz gibi çalıştı. Ha, böyle de hepsini full yapınca feneratör başına geliyor. Gördüğünüz gibi yenilenme burada. Mesela istediğinizi yapabilirsiniz. Mesela burada direnç var. Hız var. Ben mesela zıplama desteği yapayım. Şunu yaptım. Hem yenilenmemiz var hem de zıplama desteğimiz var. Şöyle Game of Survival mesela. Gerçi zaten barışçıl moddayız ya. Ben hemen bunu normal alayım. Tamam. Slime'lar bana vursun. Gör, bir de gördüğünüz gibi fazla zıplıyorum. Vur bana. Gördüğünüz gibi canım hemen doluyor. Çünkü yenilenme var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Neyse arkadaşlar ben kreatif diyeyim. Bu videonun da sonuna, sonuna gelelim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada kanala abone olup videoya like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.